Girmek zorundayız. Dayanamadığım ve söylemek istediğim şeyler var. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın hanımı iki sefer ekranda görüldü. Biliyorsunuz çok tartışmalıydı. Ya ben, benim adım Nihat Genç. Başörtüsüne bir laf edersem dilim kopsun. Yani bizim başörtüsüne lafımız olmaz. Ama siyasal alanı tartışıyoruz. Ya da bu siyasal kültürün estetiğini tartışıyoruz. Ve bir düğün arifesi, sonra da bir karşılama töreninde bu hanımefendinin kılık kıyafeti Türkiye'de halkımız içinde büyük bir infiale sebep oldu. Bir giyimin bu kadar zevksizliği üzerine inanılmaz parlak, perdelik kumaşlardan sanki yapılmış, ağır kumaşlar, böyle işte bunlar çok tartışıldı da. Ama bunu daha derinden tartışmak lazım. Bu kültür bizim kültürümüz değildir. Parlak renkler, şatafatlı renkler, belki Kayseri tüccarların düğünlerinde onları şey yapar da bir ülkenin başınıza gel, başına geldiğiniz zaman bu elbiseler, bu estetik kültür ne Selçuklu'da, ne Osmanlı'da, ne de bizim uygarlığımızda bu kadar şatafat, beğenmemiş, yani zor, beğenisi zor şeyler bunlar. Yani bunlar bizim kaldırmaz. Öyle bir yerimiz vardır ki yani ben cephede savaş kaybederim ama zevksizliği kaldırmam. Yani giyim, kuşam, renk, Selçuklu, Osmanlı, Cumhuriyet, bu ülkeyi yöneten insanlar, onların duruşları, bunlar çok önemlidir. E şüphesiz insanlar bunları bilmeyebilir. E, yani renk kültürü olmayabilir, giyim kültürü olmayabilir. Ama insanları tabiat eğitir. Yani manzarayı seyrederek de mavinin tonlarını, yeşilin tonlarını, güzel kuşları seyrederek onların renklerini, işte yanar döner çiçekleri, peygamber çiçekleri, <clears throat> gelincik çiçekleri, papatyalar, bunların renk uyumları. Yani tabiat da sizde bir renk kültürü oluşturabilir. Kuşlar da öyledir. İnanılmaz renkler vardır, cümbüşlü renkler vardır, uyumlu renkler vardır. Onlar da bizi böyle asil renkleri ve tonlarını ayarlamamızı öğretir. Bunlar çocuğum, yani eğitimin içinde bunlar da vardır. Yani Cumhurbaşkanlığı makamına çıkmış bir yerde bu altın sarısı parlak renkler, yani bu Rio Festivali gibi, yani biraz sonra işte karnavala çıkacakmış gibi bu renkler bir şeydir yani. Benim için mesela bir hayal kırıklığıdır. Ve utanılacak da bir şeydir. Bunu buradan mutlaka söylemek isterim. Yani bir flamingo kuşlarına bile baktığınız zaman yani onların bir duruşu vardır. İnce uzun ayakları, boynunun dik duruşu, bir bakış vardır. Hani First Lady deniliyor. Lady ise bir lady'lik eğitimi vardır. Yani baktığın yer, durduğun yer, duruşun. Yani o köşk bahçesine modacıları çağırın demiyorum ama işte üç dört tane flamingo kuşu koyun oraya yani. Nasıl duruyorlar? Bir bakılsın, bir öğrenilsin. Yani Türkiye'de yani şimdi muhafazakar halkımız şöyle bir düşünceyle içine girdi. Semra Özel hanımefendi, Ahmet Necdet Sezer Bey'in hanımı, Onun bir resmini koyalım. Bir de hanımefendinin bir resmini koyalım yan yana. Bu şatafatlı, parlak, böyle viyadük gibi kurulukları olan, böyle perdeli kumaştan yapılmış, böyle derin fiyonkları olan, perde fiyonkları gibi. Bunu yan yana koyalım. Hangisi daha muhafazakar? Herkes pek tabii Semra Özal hanımefendinin daha muhafazakar, Semra Sezer hanımefendinin daha muhafazakar durduğunu gösteriyor.
Semra Sezer.
Muhafazakar tadı bulmak Türk ülkemizde çok kolaydır. Çok ciddi, annesi babası öğretmen olan, annesi babası mühendis olan veya da üç dört kuşaktır memuriyeti olan, hakim memuriyeti olan ortalama insanlarımıza bakarsınız. Bu ortalama insanlarımız renkleri, kurşini, yani bayramda ne giyer, sıradan ne giyer, bütün bunların daha güzeline, daha oturmuşunu, ortalamasını getirip koyar. Ama şimdi bu köşkte gördük ki hani Karayipler'de ya da Filipinler'de ya da Orta Afrika'daki bir küçük krallıkta hani Idi Amin'in karısı, Uganda devlet başkanı Idi Amin'in karısı gibi böyle şatafatlı elbiseler. Ve aşırı parlak düşkünlüğü, şatafat düşkünlüğü. Yani bu Kayseri tüccarlar bir dönem bünyan halısı hastasıydı. Evine dört kat, beş kat bünyan böyle şey severler yani. Biz de çocukken bu Kayseri tüccarlara şey dedik yani severiz, annemiz babamız gibi severiz bunları ama bir gösterişlikleri vardır yani. Bunu da eğitimle anlayan bir şeydir. Yani zenginlik ve şöhretle ve makamla anlamayacak şeyler vardır. İşte bu da renktir. Giyimdir. Yani biz küçükken bu zengin çocuklarına şey derdik yani çok paran varsa Hacı Bekir, git Hacı Bekir'den şeker ye. Yani çok paranız varsa o parlak şatafat renkleri bırakın yani gidin şeker yiyin. E bu kadar zevksizliği de bu ülkenin önüne koymayın. E ben e, bu e, bu parlaklık çok, ben parlaklık üzerine konuşalım.
Kaldı ki moda siyasettir. Değil mi?
Şimdi altmışlı yıllarda Bülent Ecevit dahi bu parlak Türk sanat müziği seslerini eşcinsellikle suçlamıştır. Bülent Ecevit'in kendisi. Gerçekten parlak sesler. Bu parlak seslerin arkasından da eşcinsellik de çıkmıştır. Bunu ben de onaylıyorum anlamında demiyorum. İşte Zeki Müren. Gerçekten bir deha sesi vardı adamın. Yani inanılmaz bir ses. Ya da Bülent Ersoy. İlk çıktığı yıllar itibariyle konuşuyorum. Sonra piyasa bozdular. Parlaklık tehlikeli bir şeydir. Yani parlak renkler. O Brezilya karnavalı gibi şatafat, cümbüş renkler. Yani modacıların da çoğu eşcinseldir. Sebebi e, kumaş, renk, cümbüş. Bunlar onların şeyi, bayramıdır yani. Onların bayram yeri gibidir. Çok severler böyle cicil renkleri. O yüzden çoğu modacı da böyledir yani. Parlak kelimesinin e, bir de bizde kabul görmemiş de tarafı vardır. Yani Anadolu kültüründe, Anadolu, şey, Argo'da. Bugün bile yani çocuklara eşcinsel denmez yani. E, Parlak olan, parlak olan ya, parlak denir yani.
Parlak, parlak olan derler.
Çok tehlikeli sınırları olan bir şeydir parlaklık. Bu kadar şatafat. Ve üstelik bu giyim tarzı da yani bu perdeli kumaştan böyle viyadük gibi kuyrukları olan, Kocaeli viyadüğü gibi kuyrukları olan giyim tarzı da bu aşırı lüksün, şatafatın on yedi on sekizinci yüzyıl saraylarında işte Habsburg'da çıkmış, Avusturya'da çıkmış, Fransa'da çıkmış. Aynı o perdeler mobilyalara yansımış, aynı şey de kadınlara da yansımış. Böyle kuyruklar, kuyruklar, kuyruklar.
Fakat burada tuhaf olan bir şey olmuş. Bunlar yüz yıl içinde Avrupa, diyelim Fransa ile Avusturya bu şatafatı yeniyor. yirminci yüzyılda yeni planlar geliyor, sanat gelişiyor. Daha düz, daha sade. E, giyimi başka yerde aramaya başlıyorlar. Daha soyut renklerde. Ama sömürgelerde kalıyor. Çok enteresandır. Bugün Suriye'ye gidin, kabul salonları, konuk evleri o Fransız sömürgesinden kalmış şatafatlı renklerle oluşturmuş yerlerdir. Mısır'da İngilizlerden kalan odur. Latin Amerika'ya gidin, o e, sömürgelerden kalan saraylar çok şatafatlıdır. Ve dikkat edin Uzak Doğu'nun küçük krallıklarının hanımlarına, Orta Afrika'nın o küçük çavuşu olup darbe yapmış insanların hanımlarının giyim tarzlarına bakın. Ya da Karayipler'deki <clears throat> Afro-Amerikalıların giyim tarzlarına bakın. Böyle aşırı bir şafalar. Bu sömürge kültürüdür. Yani bu kadar aşırı parlak altın renkler bizim kültürümüz değildir. Bunlar sömürge kültürüdür. Modernizmle alakası yoktur. Modernizm başka bir yerdedir. Giyim kuşam artık asaleti belirten bir yerdedir. Eğer e, renkleri seçemiyorsanız çok zavallı bir yerdesiniz demektir. Hak etmediğiniz bir şöhret, hak etmediğiniz bir makamınız var demektir. Bunlar çok tehlikeli şeylerdir. Bu ülkenin modacıları olmayabilir ya da modacıları sorun değildir. Bu hayata bakışınızla alakalıdır. Yani insanları seyredersiniz, tabiatı seyredersiniz, hayatı seyredersiniz. Yani başka yerlerden öğrenebilirsiniz renkleri. Bu kadar zevksizliği, yani bizim Selçuklu, Osmanlı, onların yapıları, sanatları, giyimleri, işte Topkapı Sarayı. Gidin ve bakın. İşte Atatürk'ün şeysi, Anıtkabir'de elbiseleri, giyimleri. Gidin ve bakın. Ya da bizim tanıdığımız cumhurbaşkanlarının eşleri, hanımları, giyimleri. Gidin ve bakın. Samimiyetle söylüyorum. Başörtüsüne laf edersem dilim kopsun. Ama bu kadar zevksizlik nasıl bir siyasi kültürün töhmeti altında yaşadığımızı gösterir. Bunu bu ülke hak etmiyor. Bu toprak bu kadar zevksiz değildir. Bize böyle sömürge hanımlarının, iri şişko, batılı Uganda, Idi Amin'in karısı gibi kadınlarının elbiseleri Cumhurbaşkanlığı makamında takdim ediliyor. Bu da bir görgüsüzlüğü, bir Kayseri zevkinin Cumhurbaşkanlığına taşındığını gösteriyor. Kayseriler de bizim annemiz, babamızdır. Onlarda hiçbir itirazım yoktur. Ama kabul edelim ki şimdi Kayseri evlerinde de akıllı kumandalı evlerin yarışı başladığını, gösterişe düşkün oldukları çok açıktır. Yani zenginlik dört tane beş tane halım olsun değildir. Zenginlik şu kadar parlak elbiseden kumaş yaptırdım, perdeli kumaşlardan elbise yaptırdım hiç değildir. İşte yanına Suriye Devlet Başkanı hanımefendisi geliyor, ona bakıyorsun.
Bir zarafet, bir, bir muhafazakar duruş, bir tek bir çizgi.
Bir de, bir de e, zerafet çok önemli bir sanattır. Yani bu zerafet e, belli bir bilginin, belli bir kültürün yansımasıdır. E, ben bunu halkımızın kabullendiğini düşünmüyorum. Ve e, işin içinde bir hayal kırıklığı, içinde de böyle bir hani bir utanma şeyi de başlıyor. Şu anda burada yüz binlerin sesini dinlendiriyorum. Yani ben bir, bir şeyi söylemeye çalışıyorum.
Çok doğru, yok ben.
Yani ben bu nasıl izah edeyim?
Ee, bizim toprağımız parlak olana, şatafat olana, gösterişli olana yatkın bir toprak değildir. Yani bunu Erzurum'un sokağından İstanbul'un Nişantaşı'na kadar gidin görün. on dokuzuncu asırda nasıl olduğuna bakın, on sekizde nasıl olduğuna bakın, Cumhuriyet'in ilk döneminde bakın. Bu topraklar bütün kültürleri kendine davet ettiği için bulup giymeyi, yak-, yakıştırmayı en iyi bilen toprak parçasıdır. Yoksulluğumuzun döneminde tekstil, konfeksiyon gelişmemişti. Modacısı, terzisi çok azdı. Ve biz o yüzden belki hani altmışlı yetmişli yıllarda böyle bir şey arabeskin kurbanı olduk. Böyle cümbüş renklerin kurbanı olduk. Ama toplumlara uzun vadelerde baktığınız zaman padişahlarınıza, cumhurbaşkanlarınıza, saraylarınıza, kültürünüze, resminize, Türk resmine bakın. Oradaki kadınlarınıza bakın. Diyelim İbrahim Çallı'nın yeşilli kadınına bakın. Çok büyük bir resimdir. Gidin bakın. Kadınlarımız uzunları, yeşilleri nasıl takmış takıştırmışlar, nasıl üstlerine yerleştirmişler. Bir giyim güzelliği vardır. Bizi fotoğraf olarak, yani böyle bir resim olarak besler bunlar.